Şimdiden söylüyorum, Kasım Aralık ayına geldiğimizde herkes hazır olsun. Bu finansal genişleme, parasal genişleme, kredilerin genişlemesi, para musluklarının açılması tekrar başlayacak. Ferit, ben sana bir tablo gönderdim. Neydi o tablo biliyor musun? Profesör Doktor Şenol Babuşçu. Kim bu beyefendi? Ziraat Bankası'nın eski genel müdür muavini, yani profesyonel bankacı. iki bin yirmi iki yılında kamu bankalarının ne yaptığına dair bir tablo hazırlamış. O tablo aslında hikayeyi anlatıyor. Şimdi bu hikayeyi yılın sonunda tekrar yaşamaya başlayacağız. Neydi o? Tablo iki. Sana gönderdiğim, iki üç gün önce gönderdiğim. Ferit, burada ne var biliyor musun abim benim? Burada bütün seyircilerimiz lütfen dikkatlice dinlesinler. Sevgili izleyiciler, Halkbank ve kamu şey Ziraat Bankası kamunun en büyük iki tane bankası. Dikkat buyurun, burada bankaların diyelim ki on bir trilyon T L toplam kredi hacmi var Türk bankacılık sektörünün. Bunun yaklaşık yüzde otuz altısı otuz sekizi kamu bankaları taraf-, tarafından dağıtılan krediler. Ziraat Bankası en büyük yüz krediye, yani yüz şirkete toplam kredilerinin yüzde otuz biri otuz ikisini sadece yüz bankaya da, şey yüz şirkete dağıtmış. Bu feci bir şey.
Hı hı.
Feci bir şey. Sektörel Ziraat Bankası'nın görevi ne? Tarımı desteklemek. Tarıma toplam kredilerinin ancak yüzde on sekizini kullandırmış. En büyük yüz şirkete de kredilerinin sadece yüz şirkete, diğerlerini saymıyorum, yüzde otuz bir otuz ikisini kullandırmış. Benzer krediye bakın, Halkbank'ta da aynısı. Orada da yüzde otuz virgül dört, yirmi yedi virgül üç gibi en büyük kredi, yani büyük şirketlere kullanılan kredilerin o bankanın kredisi içindeki paylarını gösteriyor.
Hı hı.
Onlar ne yapmışlar? İhtisas krediler, yani KOBİ'lere, yani esnaf sanatkara, onlar da yüzde on beş virgül üç ile yüzde on dokuzunu da sektörel kredi olarak onlar kullanmışlar. Gördüğünüz üzere altta kalanın canı çıksın. Niye diyorum? Altta kalanın canı çıksın bu demek. Yüzde yetmiş dolaylı vergilerle sen vergiyi toplayacaksın. O vergiden kamu bankalarına hazine kaynak aktaracak. Sermaye artışlarına katılacak. Onlar yüzde altmışlık enflasyon ortamında yüzde on dörtle on beşle büyüklere kredi dağıtacaklar. Dikkat buyur. Altta kalanın canı çıksın böyle oluyor. Bu, bu durumda da ayrıca bu durumda da yaklaşık yirmi altı buçuk milyon hane halkının Kredi kartları, bireysel kredileri, ihtiyaç kredileri, konut kredileri, taşıt kredileri olmak üzere o on bir trilyonun yaklaşık iki trilyonunu da onlara bu türden kredi dağıtıp
Hmm.
gördüğün üzere, gördüğün üzere hem oylarını alıyoruz hem de onlardan topladığımız dolaylı vergilerle de altta kalanların değil, üstte kalan tuzu kurulara da kaynak aktarıyoruz. Tek sebep ne? Ekonomi canlıymış. Üretim son sürat devam ediyormuş. İhracat, üretim, istihdam, cari fazla diye bir sloganımız var ya, altı bomboş bir slogan var ya, o slogan toplumsal hafızamızda bir algıya yol açsın diye bu mekanizmayı çeviriyoruz.
Peki abi bir şey söyleyeceğim.
Şimdi,
Bir, bir, bir araya gireyim. Bu, e, B D D K'nın kararıyla ilgili, e, bir, yani şimdi birçok konuyu konuştuk. Niye bu kararı aldılar diye. Krediler ve kredi kartlarıyla ilgili. E, bir de abi şöyle bir şey olabilir mi? E, şimdi son dönemde, e, özellikle turizmden, e, çok ciddi beklentisi vardı hükümetin ve ekonomi yönetiminin. Ha, hiç mi turistlerden döviz gelmiyor? Bakıyoruz verilere. Geliyor. Fakat beklendiği kadar, bizi kurtaracak kadar bir dövizin gelmediğini görüyorum, e, oranlarda. Ya da şöyle söyleyeyim, hatta şu anda bizi izleyenler varsa eminim vardır. E, Akdeniz'de, Ege bölgesinde ya da diğer turist, turizm, e, bölgelerimizde, e, turist durumları nasıl? Lütfen yazın sohbette. Yani şu an canlı yayında bir şey yapalım, böyle bir turizm, e, değerlendirmesi yapalım. Şimdi ve oteller çok zor durumda. E, otellerin, e, işçi çıkarttığı söyleniyor birçok bölgede. Ve yerli turist en azından Ağustos ayında yurt dışına çıkmasın diye bu yurt dışındaki harcamalar, otel harcamalarına, e, taksiti hükümet şu anda engelledi. Yani yurt dışına çıkmayı aslında bir anlamda hani yasaklasa da benzer bir şey olabilir. Çünkü herkes taksitle çıkar yurt dışına. Bunu biliyor hükümet yani. Yani öyle bu devirde kolay mı ya? Tek çekim çart diye çek karttan git yurt dışına olmaz. Kim çıkıyorsa sekiz taksit, üç, üç taksit artık her neyse bir şeyler, e, yapıyor. Ama tek çekim yapmak zor bu devirde. E, hele ki Avrupa'ya falan gidiyorsan. Yani şimdi şunu söylüyorum, söylüyorum abi. Demek ki bir, dövizi yurt dışına gitmesini engellemek, hani harcayacağı dövizin en azından. Ya, ve iki de Türkiye'deki otelleri kurtarmak. Böyle bir hamlesi ol-, olabilir mi acaba, e, hükümetin?
şimdi Ferit şöyle, e, turist sayısında gerçekten bir reel artış var. Yani gümrük kapıları, havalimanlarından giriş çıkan, giriş çıkış yapan yolculardan bunu anlıyoruz. Belli ki bu yılın sonuna kadar altmış milyon gibi bir turiste yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız veya gerçek anlamda yabancı uyruklu insanlardan oluşan bir turizm akımı var. Ama tespit şu, Yabancılara konut satışıyla birlikte gelen turistlerin oteller yerine bu konutlarda kaldıklarına dair haftalık, günlük, on beş günlük kiralama sisteminin yabancılar tarafından işletildiğini, onun için hükümetin de basına yansımıştır farkındaysanız. Bu tür kısa süreli kiralama işlerini ruhsata bağlama gibi bir hazırlığı olduğunu herhalde herkes duymuştur. Problem turist sayısında değil, kendi elimizde sattığımız konutların otellerimize rakip olması ve otellere gitmemesi gibi bir durumla karşı karşıyayız. Böyle olunca bizim yaklaşık altmış milyon turist çekecekken yurt dışına da dört beş milyon kişi turist turizm maksadıyla çıkacakken o dört beş milyon kişiyi engelleyecek bir yöntem olarak hem döviz çıkışı hem de otellerin bu şekilde biraz atıl kalması sebebiyle buraya yönlendirme gayreti var. Ama işin özünde ne var?
Hmm.
İşin özünde döviz kırılganlığı var. İşin özünde bu var. Yani altmış milyon.
Evet, bu arada abi, de, bu arada abi demin sormuştum ya, gerçekten çok ilginç, hoşuma da gitti bir taraftan yani. Meğersem bizi şu anda Antalya'dan, Fethiye'den, Muğla'dan, Köyceğiz'den, işte Kuşadası'ndan, e, yani bütün yani tur-, turizm bölgelerinden bayağı bir izleyen varmış. Fethiye'den, Antalya, Fethiye'den izleyenler var. E, yazıyorlar. Genel anlamda vatandaşın hissettiği ve yorumunu söyleyeyim abi. E, hayır, yani işler iyi değil, e, diyorlar. Biz bizzat buradayız şu anda. E, öyle yoğun da bir turist görmüyoruz, e, diyorlar. Daha doğrusu hani turistin de kalitesi, kalitelisi var ya sevgili seyirciler. Şimdi hani kaliteli derken şimdi insan mı ayırıyorsun demeyin bana. O anlamda demiyorum. Yani şimdi para harcayacak turist vardır. Para harcamayacaklar vardır. İşte falan filan gibi. E, o para harcayacak turist de pek ülkeye gelmiyor. Hatta, e, yukarıda bir izleyicimiz yazmıştı. E, maalesef bu sene, e, Yunanistan ve Mısır, e, biraz bizim elimizden turistleri aldı gibi gözüküyor. E, çünkü çok pahalı. Yani şaka değil Rubil abi. Geçen gün izledim bir röportajda. Bir Alman diyor ki ben diyor beş senedir Bodrum'a gelirim diyor. Böyle bir hayat pahalılığı görmedim diyor. Yani Alman bunu diyorsa vay halimize bizim yani. Düşün yani. Yani adam bunu söylüyor yani. Ve akrabalarının ya Mısır'a ya da Yunanistan'a gittiğini söyle-, söylüyor bir Alman turist. Yani durum çok iyi değil. Bunlardan dolayı da belki diyorsun değil mi abi? E, bu karar, e, alınmış olabilir diyorsun yani. Şey, e,
Şimdi bu karar işte söyledim iki sebeple alınmış olabilir. Bir, turist geliyor artık kendi konutlarını, şöyle söyleyeyim, o kendi konutları ne demek olduğunu da söyleyeyim. Türkiye'de yaklaşık her yıl yedi yüz bin civarında konut satılır. İstatistiklere herkes baksın, yüzde beş, yüzde beş virgül altı, yüzde altı civarında yabancılara konut satışı vardır yıllarca. on yılı üst üste koyarsanız, on yılı üst üste koyarsanız kırk bin konut sayarsak dört yüz bin konut da yabancılara satılmış konut var. Bunlar belki de bizim şu an otellerimizin rakibi durumundalar. Anlatabiliyor muyum Ferit ne demek istediğimi? Yani dört yüz bin konutu haftalık hesaplarsanız veya on beş günlük hesaplarsanız, altı aylık dönemde on beş günlük hesaplarsanız on iki sezon eder. on iki tane on beş gün eder. dört yüz bini on iki ile çarparsanız karşınıza bir nasıl bir rakam çıkacağını düşünün. dört milyon sekiz yüz bin en, en az dört milyon sekiz yüz bin turist de sattığımız konutlarda kalıyor demektir. Bunlar otellerin kaybı demektir. Bunu unutmayalım.
Evet.
Tahminim bu civardadır.
Evet abi.
Tahminim beş milyon civarında turist de kendi sattığımız konutlarda, artık otellerde değiller.
Hı hı.
Oralarda sezonluk, bak e, sezonu da ne saydım? altı ay on beşer günlük dönemlere bölerek on iki ile çarpınca beş milyon, dört milyon sekiz yüz bin çıkar zaten. E, her evde o, o şeye dönemlerde iki üç kişi kalsa dört milyon sekiz yüz çarpı üç dersen on beş milyona yakın turisti de sattığımız konutlarda kendi kendilerine ağırlıyorlar demektir. Turizmcilerin, otelcilerin böyle bir sıkıntısı olduğunu tahmin ediyorum.
Çok güzel oldu abi.